Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere Reeder S on dokuz Max Pro modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Format işlemine başlamadan önce cihazınızda kayıtlı bir Gmail adresiniz varsa bunu ayarlar bölümüne girip buradan hesaplar bölümüne tıklayıp buradan da kayıtlı Gmail'inizi kaldırmanızı öneririm. Gmail'i kaldırmadan telefonunuza format atarsanız cihaz açılış ekranında sizden bu Gmail'i ister. Gmail adresinizi bilmiyorsanız maalesef telefonunuzu normal bir şekilde açamazsınız. Bu gibi sorunlarla karşılaşmamak için Gmail'i kaldırıp telefonunuza format atmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Bu bilgilendirmeyi de yaptıktan sonra Reeder cep telefonumu kapatıyorum. Kapattıktan sonra biraz daha bekliyorum ve kapandığına emin oluyorum. Bu arada bu ve benzeri videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Şimdi format işlemimize devam edebiliriz. Kapalı Reeder cep telefonumda ses yükseltme ve telefonu açma kapama tuşlarına aynı anda basıyorum. Evet, bu ekranda ses yükseltme tuşuyla en üstte bulunan Recovery moda geliyorum. Burada ses kısma tuşuyla bir kez onaylıyorum. Evet, bu ekranda da telefonu açma kapama tuşuna basıyorum. Daha sonra ses yükseltmeye bir kez basıp çekiyorum. Daha sonra bu şekilde klasik bir format ekranı bizleri karşılıyor. Burada ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyorum. Burada telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Daha sonra ses kısma tuşuyla Factory Data Reset bölümüne geliyorum ve telefonu açma kapama tuşuyla tekrar onaylıyorum. Evet, burada bir önceki menüye geri atıyor bizi. Burada da Reboot System Now bölümünde telefonu açma kapama tuşuyla tekrar onaylıyorum. Ve burada Reeder cep telefonumun açılmasını bekliyorum. Evet, şu an telefonum açıldı. Yaklaşık beş dakika gibi bir süre geçti. Bu süre sonunda bu şekilde başlangıç ekranı bizleri karşılıyor. Bu ekranda Türkçe dilini seçip başlangıç ayarlarını yaptıktan sonra Reeder cep telefonunuzu sıfırlanmış bir şekilde gönül rahatlığıyla kullanabiliyor olacaksınız. Bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.